Aldın mı Gül peçete? Şunlardan aldın mı?
Banyoyu biraz götürür ama.
Al biraz daha götür. Evet, suçum var. Suçum Ceren'in artık beni daha fazla kötülememesi. Ceren'in artık beni yıkmaya çalışmasından kurtulmak. En iyisi Ceren'le arkadaş olmamak. Anladınız mı? Ceren herkesten bir şey alıp kimseye bir şey vermeyen bencil birisi. Eğer Ceren konuşmazsa eğer, açıp yayını konuşmazsa, bu konuları anlatmazsa ben anlatacağım. Söylersiniz kendisine. Ben onun iyi bir arkadaşı olsaydım eğer, bugünü beklemezdi benimle konuşmak için. Madem ben onun özel arkadaşıyım, sosyal medyadan arkadaşı değilim. O zaman önceden arayacaktı. Şimdi sosyal medyada arkadaşsam sosyal medyayı açacak, burada konuşacak. İnsanlara yaptığı boku, pisliği temizleyecek. Beni insanlara kötüledi. 2 milyon insana, 3 milyon insana beni kötüledi. Bedelini o ödeyecek. Anladın mı? Ben ödemeyeceğim. İstediğinin arkasında olabilirsin. Buna hakkın var. İstediğinin arkasında olabilirsin. Doğrunun ya da yanlışın. Ceren sana bir şey yapmadı ki. Doğru söylüyorsun. Ve aptalım çünkü ben. Ben aptalım. Sordunuz mu niye beni takip etmemiş Instagram'ı kapandığında? Sormazsınız. Çünkü Ezgizem her koşulda haksız değil mi?
Tövbe estağfurullah. Ya Rabbi tövbe.
Ezgican.
Hı.
Ne kayırıyorsun?
Yayındayım.
Ne oldu? Niye
Hala Ceren'in fanları gelip bana kötü şeyler yazıyor. Ben dedim Ceren açıklama yapmazsa ben yapacağım. Kalk fanlarına sahip çık. Beni onlara nasıl kötülediysen şimdi de iyilersin. Ezgi ablana. Yediğim bokların arkasında Ezgi abla durdu diye. Anlatmazsan ben anlatırım. Bu kadar. İster tehdit deyin, ister bir şey. Herkes Ceren'in arkasından bir şeylerini anlatıyor. Ceren her türlü masum. Olay oluyor. Ceren masum. Burada Ezgizem linçleniyor. Ceren'in ağzını açtığı yok. Ceren'in fanları linçliyor. Ceren masum. Ceren Ezgi'nin arkasından konuşuyor. Ceren masum. Ceren haklı. Göstereceğim size haklıyı. Göstereceğim size haklıyı. Beni kışkırtıp Ceren'in ifşalarını duymak istiyorsunuz değil mi? Ha? Ceren'i ifşalamayacağım. Ceren'in beni insanlara kötülediğini söylemek istiyorum sadece. Tamam mı? Beni sosyal medyada herkese kötülüyor. Herkesin arası iyi gibi davranıyor. Hayır abicim, herkesin aran iyi olamaz. Herkesle aran iyi olamaz. Herkesin arası iyiymiş gibi görünüyor ki o zaman diyecekler ha aynı bana yaptığınız gibi. Ceren senin hakkında iyi konuşuyor. Sen Ceren'e sallıyorsun. Ben aptal mıyım Ceren'e sallayayım? Durduk yere. Amacım ne? Serkan teşekkür ederim. Benim amacım ne abi Ceren'e sallamak? Ezce güzel, ben neden Ezce'yi kaybedeyim? Neden bu kadar kafaya takayım? Selin Ayaz teşekkürler.
Sessiz kalanların da Allah belasını versin. Her şeyi bilip sessiz kalanların da Allah belasını versin. Tamam mı? Hakkımı helal etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum. Bu kadar. Ben kerizim zaten. TikTok'un en kerizi. Bunu ekran kaydı alın, bunu paylaşın. TikTok'un en kerizi, kendini her yerde kullandıran tek kişisi Ezgizem. Bunu unutmayın. Tamam mı? Buranın en kerizi benim. Zirvedeyim kerizlikte. Ne hakkım var? Yoksa olmasın zaten, değil mi? Bir hakkım yoksa zaten helal haram olamaz. Hakkımı helal etmediğim gibi haram ediyorum. Haram. Bizim sessiz kalıyorsan suçlusun. Ya böyle bir şey var mı? Ceren fanı arada böyle çıkıyor yani, biliyorsunuz. Her zaman iyilerde kötülerde bir yerlerde çıkar. Ceren fanı şey yazmış. Çok üzülüyorum Ezgi ablaya. Her zaman iyi de davrandı herkese ama linçleniyor diye. Ceren fanı yazmış. Herkes altına demiş ki sen Ceren'in fanısın, neden Ezgi'yi savunuyorsun falan. O demiş ki haklının yanındayım. Ve sen o zaman öyle düşünüyorsan neden onun fan sayfasını yapıyorsun zaten? Ne yapıyorsunuz? Anlamıyorum. İnsanları tehdit mi ediyorsunuz? Şantaj mı yapıyorsunuz?
Onu size söylerim ben yakında. Ya da siz fark edersiniz.